Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün size Rengar ile e, Jungle dönme rotasyonumu sizlere paylaşmak istedim. Çünkü çoğu Rengar oynayan insan bu rotasyonları bilmiyor. Bu yüzden e, jungle'da çok düşük canlarda kalıp yani jungle döndükten sonra base atmak zorunda kalıyor. Bu çok geri düşürüyor bizi. Şimdi normal klasik başlangıcımız avcı palamızı doldurabiliriz. Bir tane de totemimizi alıyoruz. Red'imize yürüyoruz. Red'imize yürüdüğümüzde e, dümdüz çimen içinde beklemiyoruz arkadaşlar. Girişleri tutuyoruz. Bot lane'imizde de burayı pingliyoruz. Yani karşı jungle'dan invade yemememiz için. Yani karşı takımdan daha doğrusu invade yemememiz için buraları kolluyoruz. Bir şekil bir şekilde tutuyoruz. Şimdi bir on bir on beş sırasında esnasında diyeyim daha doğrusu. Buradan bu şekilde yürüyüp patlangaça geliyoruz. bir yirmi üç bir yirmi dörtte patlangaçı Q basıp atlıyoruz ve bu bizi iki stack başlamamızı sağlıyor. Bu arada ilk videom olduğu için birazcık hani konuşmakta zorluk çekiyorum. Genel olarak zaten bir şeyleri anlatırken bunu çok yaşıyorum. Yani kitap okumamaktan mıdır nedir artık onu pek bilmiyoruz. Yürüyoruz abi. Karşı jungle gelmiyor zaten, antrenman modu. Şimdi bekliyoruz patlangaçımızı. Evet, patlangaçım bazen çıkmıyor. Bunu ne zaman atladığımız, yani bir yirmi üç bir yirmi dört dememin sebebi bunun öncesinde atlamamanız için. Bunun sonrasında Q basıp atlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca redimizi kesiyoruz. Bu şu an bizim bot lane'imizden yardım aldığımızı düşünün. Burada stacklerimizi kullanmıyoruz. Stacklerimizi bekletiyoruz. Çünkü burada normal oyunda eğer olsaydı şu anda bu red ölmüştü yani. Stacklerimizi kullanmıyoruz. Buraya ward'u attıktan sonra buradan düz atlayıp hemen Q atıp bu şekilde vuruyoruz goleme. Çarpımızı atıyoruz. Bakın burada ne yaptığıma çok dikkatlice bakın. Çünkü bakın hiç küçüklere vurmuyoruz. Neden? Şimdi burada dört stack olacağız. Bunu kestiğimizde. Şöyle Q atıyoruz, hop. W basıyoruz. Bunlar ölüyor. Hiç uğraşmıyoruz. Çok zaman kaybı çünkü. Ve canımızı çok düşürüyorlar. Burada çimene girip Q basıp atlıyoruz. Buna da bir tane oto atıyoruz. Bu şekilde burayı hızlıca clear, clearlamış oluyoruz. Burada iki stack'imiz var yine. Buna Q bas, hiçbir şeye basmadan atlıyoruz. Dümdüz. Sonra Q basıp combo yapıyoruz.
Bakın onu bırakıyorum çünkü red onu yakıyor. Ona vurmama gerek yok. Mini mini şeyler böyle bize çok zaman kazandırıyor oyunun başında. Mesela şu an bunu yaptığım için çok kolayca top lane scuttle'a yetişeceğim. Şu an dört stack olduk buradan. Yani benim gösterdiğim şekilde yaptığınızda bunu cidden dört stack olacaksınız. Burada Q basıyoruz. Hemen şuna vurup şöyle bolamızı birine atıyoruz. Hızlıca bunları dönüyoruz. Burada stack'imizi kullanabiliriz. Blue'ya gidene kadar yüzde yüz garantisini veriyorum. Cooldown'umuz dolacak. Yani hepsi gelecek. Bakın W'miz iki saniye geldi bile. Hop atlıyoruz. E Q. Burada nasıl atladığınız önemli. Mesela havada kombomu attım ben. Kesiyoruz. Çarpımızı kullanmıyoruz. Çünkü scuttle var. Karşı jungle gelebilir. Burada çarpımızı scuttle'a bekletiyoruz. Çarpı scuttle'a atacağız diye bir koşulumuz yok. Çünkü karşı jungle gelir diye bu çarpı bekletiyoruz yani. Burada stack'imiz olduğu için hop şöyle bolamızı atıyoruz. Biliyorsunuz bu C C'ye de işte sabitleme vesaire bir şey yediğinde daha fazla damage yiyor. Bunu hızlıca kestikten sonra şurada buna da vurabilirsiniz. Stack'inizi hızlı kaybetmemek istiyorsanız. Burada abi buna geliyoruz. Çarpımızı kullanıyoruz. Top lane'imize söylüyoruz. Ben sana gank geleceğim. Ninja gideceğiz. Yani şu an burada top lane'imize ninja gideceğiz. Buradan yürüyoruz böyle abi. Bakın stack'imiz var. Stack hiçbir zaman boşa gitmesin. Kullanın. Q basın. Hızlanın. Geliyoruz abi ninja. Burada rakibimizi düşünelim ya da şurada düşünelim. Çünkü burada olsa bu çalıya giremeyiz. Bu çalıdan atlamak zorundayız. Şu an bu çalıdayız abi. Rakibimiz burada. Biz top lane'imizde bunu diyelim. Burada bu bunun üstüne gidecektir. Bu da onun üstüne gidecektir. İlla ki bir trade olacak. Buradan E Q basıp atlıyoruz. W'muzu kullanıp bolamızı atıyoruz. Burada karşı top lane'in ya flash'ını alıyoruz ya da direkt adamı öldürüyoruz. Bizim top lane'imizle, top lane'imizle birlikte. Buradan base atıyoruz. Atayım base normal atayım. Bakın şimdi buradan kill ya da asist aldığımızda bizim kesinlikle Tiamat paramız çıkacak. Ben şu an gold almak zorundayım çünkü kill ya da asist almadık buradan. Tiamat'ımızı alıyoruz. Eğer altmış ya da yetmiş gold'umuz varsa bu kontrol totemini alıyoruz abi. Direkt bot lane'imize geliyorum, işaretini atıyoruz. Şimdi burada golemimiz var. Bizim bot lane'imiz burada oynuyor diyelim. Bot lane'e yazıyoruz. Lane'i itin. Ninja geleceğim. Şöyle aptal olursalar eğer buraya da pingliyoruz abi. Şimdi golemi alıyoruz. Lane itmelerini bekliyoruz. Bu şekilde yani şu an süremizi boşa kullanmamış oluyoruz. Burada çarpımızı kullanabiliriz. Hızlıca bunları kesiyoruz. Bakıyoruz bot lane'imiz de pushluyor.
Hızlıca bot lane'e yürüyoruz. Tarayıcı almayı unuttum ben. Siz base attığınızda tarayıcınızı alıyorsunuz bu arada. Yürüyoruz abi. Geldik şimdi. Çalıya tarayıcı basıp giriyoruz. Bakın burada tarayıcı ile beklediğimizde buradaki wardları da görebiliyoruz. Burada da ward olmadığını görüp burada ward'a yetişemiyoruz. Yani bot lane buradaysa karşı bot lane giremeyiz zaten. Direkt buradan atlarız. İşimizi hallederiz. Ama diyelim karşı bot lane burada. Şuraya kontrolümüzü atıyoruz abi. Gizlice giriyoruz. Var, ward var mı yok mu? Burada bunu belirleyip buraya giriyoruz ya da burada bir bekliyoruz. Ward varsa eğer. Buradan karşı bot lane'de kesiyoruz ya da işte flash'ının nedir bir şeyini alıyoruz. Drake'imiz çıkıyor. Bunu yaptığımızda bot lane'imizi Drake'i pingliyoruz. Eğer gelirseler daha iyi olur. Ama beş level Rengar her türlü Drake'i alıyor. Ben size şimdi bunu göstereceğim. Bakın burada yaptıklarım da çok önemli. W'mu nasıl kullanıyorum, ne yapıyorum. Yani Rengar'ın dört level'ı, beş level'ı Drake'i çok kolayca alıyor. Bunu göstereyim size. Yani hızlıca aldık. Bu kadar yani. Olay bu. Yani benim size göstermek istediğim bu. Anlatımımda çok aksaklıklar olabilir ya da kötü olabilir. Bunun için üzgünüm çünkü çok alışkın değilim bu tür şeylere. Yani çoğu bu tür video çekmeye başlayan insanlar gibi. Yani benim gösterebileceğim şeyler bunlar. Bunların size cidden oyunun erken safhalarında çok şeyler katacağını düşünerekten bu videoyu çekmek istedim. Sizlere de sunuyorum. Umarım işe yarar. Oyunlarınızda kolay kolay lig atlamanıza yardımcı olur bu tür şeyler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda diyorum. Hoşça kalın.